Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün PES iki bin on üç Arsenal kariyerimizin beşinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde Kiev maçını simüle edeceğiz. Crystal maçını simüle edeceğiz. Aston Villa, Brighton, Everton ve Bayern maçını oynayacağız. Bu maç, bu bölümde çoğu simülasyon olacak. Evet, öncelikle Dinamo Kiev maçımız için kadromuza bakıyoruz. Bu şekilde oynayabiliriz. Wow, Xhaka seksen beşe yükselmiş. seksen üçtü. Güzel olmuş. Evet. Simülasyonumuzu yapalım. Bakalım Dinamo Kiev deplasmanında ne yapıyoruz? dört sıfır geçiyoruz Dinamo Kiev'e. İşte bu. Ve baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi gruplarında ikinci sıradaki yerimizi koruyoruz. Bayern on iki puanla lider. Bu bölümde Bayern'i yenebilirsek liderliğe oturabiliriz diye düşünüyorum. Premier Lig'in on ikinci hafta maçında Crystal Palace'a konuk olacağız. Kadromuzu biliyorsunuz. Yine aynı şekilde oynuyoruz. Maç simülasyona veriyoruz. iki iki berabere kaldık. Oy. Tottenham kaybetmiş. Ee, Manchester United kazanmış. Chelsea kaybetmiş Liverpool'a. Manchester City berabere kalmış. Baktığımız zaman liderliğimizi sürdürüyoruz ama çok tehlikeli sırada bir puanımız var. F A Cup'ın ikinci turunda Aston Villa ile karşılaşacağız. Ee, Aston Villa güçlü bir rakip. Bu yüzden F A Cup maçını simülasyon, simüle etmeyeceğim. Kendim oynayacağım demiştim. Bu maçı da simüle edeceğim ama ben sandım lig kupa olduğu için bu maçı biz oynayacağız. Hemen şöyle girelim ve kadromuza bakalım. Bu şekilde oynayacağız. Tierney oynayacak sol bekte. Kolasinac yok. Bu yüzden bu şekilde oynuyoruz. Aston Villa'nın forvette Samatta var, görüyorsunuz. Biz birinci, onlar deplasman formasını alsınlar diyelim ama karışabilir mi? Biz sarı formayı alalım, onlar da bu formalarını alsınlar ve maçımıza geçelim. F A Cup ikinci turunda Wembley'de Aston Villa'yı ağırlıyoruz. Ve Aston Villa'yı yenip bu turu atlamak istiyoruz. Aston Villa güçlü takımlardan biri. Bakalım onlara karşı ne yapacağız Wembley'de. Lacazette Guendouzi ile oynadı. Tierney, Sokratis, Xhaka baktı arkadaşlarına, Guendouzi'yi düşündü, geçmedi. Şimdi Jota, Samatta, Mustafi'de kaldı top.
McGinn içeriye doğru, Samatta'ya doğru. Samatta'dan önce defans ve Leno. Leno hemen başlattı. Aubameyang Lacazette'in önüne. Lacazette geçemedi. Şimdi Wesley ile geliyor Aston Villa. Samatta, Wesley, Samatta, Samatta yandan dışarı vurdu Samatta. Mustafi girdi araya. Şaka Lacazette'e geçmedi. Şimdi Samatta ile geliyorlar. Samatta'nın pası bellerinde kaldı. Thiago hemen girdi. Şimdi Aubameyang Lacazette'i düşündü. Lacazette, Şaka. Şaka'nın ara topu. Sancho. Jadon Sancho gitti. Sancho aradan oynadı. Lacazette. Lacazette karşı karşıya yerde kaldı. Hakem penaltı dedi. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Sam Lacazette yerde ve penaltı. Penaltını olmaz. Sancho topun üstüne geldi. Sancho, Sancho direkt ortaya vurdu ve topu ağlara gönderdi. Jadon Sancho takımını bir sıfır üstünlüğe taşıyor F A Cup maçında. McGinn'e geliyorlar. McGinn, Thiago girdi araya. Şimdi Şaka. Aubameyang'ı düşündü. Aubameyang'dan önce defans. Şimdi McGinn, McGinn, McGinn. Mustafi orada bir şeyler yapmaya çalıştı. McGinn ara pası Samatta. Samatta vurdu, top ağlara gitti. bir bir yaptı Samatta. Abi bu Samatta hiç benzemiyor. Leno hemen oynadı topu. Tierney'nin önüne. Tierney Jota karşıladı. Bir Tierney geçti. Şaka'ya oynadı. Şaka'nın pası Guendouzi. Guendouzi'den Sancho. Sancho Lacazette. Lacazette gitti. Lacazette ya içeriye doğru kat etti. Aubameyang'ı düşündü. Aubameyang çek topu. Lacazette'i gör. Lacazette şut. Lacazette. Lacazette iki sıfır yaptı durumu. Alexander Lacazette iki sıfır değil pardon. iki bir yaptı durumu Lacazette. Lacazette'in golüyle bir daha öne geçtik. Samatta, McGinn, Nakanda, Konsa, Jack Grealish, Nakanda, Nakamda, Nakamda döndü sağ kanata. Hutton, Hutton'un topu Samatta'ya doğru, Mustafi girdi araya. Guendouzi arabası güzel. Sancho, şimdi Lacazette, Lacazette gitti. Lacazette ara topu güzel. Aubameyang, Aubameyang baktı arkadaşlarına, çekti topu. Lacazette'i gördü. Lacazette Sancho düşüncesi geçmedi. Sokratis indirdi yerde topu. Şaka var. Şaka. Sancho Lacazette'e doğru. Lacazette ceza sahası içinde şut ve top ağlarda Lacazette üç bir yaptı durumu. Lacazette. Lacazette gol oldu yağıyor. Lacazette. Bir penaltı yaptırdı, iki gol attı Lacazette.
McKean. McKean'le geliyorlar şimdi. McKean'den Samatta'ya top. Mustafi girdi araya. Şimdi Thiago. Guendouzi'yi gördü. Guendouzi'nin topu. Lacazette koşuyor. Nakam da koşuyor. Lacazette koştu. Lacazette topa yetişir mi? Yetişti. Lacazette'in ortası. Guendouzi vurdu kafaya. Kaleci çıkardı. Reina. Pepe Reina. Aubameyang kullandı. Guendouzi topu karşıladı. Sancho. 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 Defans. Nakamda indirdiği yerde Bellerin var. Şaka. Sokratis. Baktı arkadaşlarına. Aubameyang'ı gördü. Aubameyang çekti. Guendouzi'yi gördü. Guendouzi baktı arkadaşlarına. Sancho. Sancho vurdu. Defans. Sancho vuruyor, defanstan dönüyor. Mings. Nakamda'ya doğru. Nakamda indirdi. Şimdi sağ kanattan geliyorlar Jota'yla. Jota geldi. Jota. Jota arkadaşlarına bakıyor. Jota. Jota geçti. Jota. Jota'nın ortası. Kaleci Samatta gol attı. Samatta durumu üç ikiye getiriyor. Goller yağmur gibi geliyor. Guendouzi'ye baktı arkadaşlarına. Aubameyang'ı düşündü. Aubameyang Guendouzi'ye. Lacazette. Lacazette. Şimdi Sancho. Jadon Sancho. Sancho girdi ceza sahasına. Sancho'nun pası. Lacazette. Lacazette. Hat-trick'i tamamladı Lacazette. Alexander Lacazette kendinin üçüncü, takımının dördüncü gol atıyor. Ve durum dört ikiye geliyor. Mustafi. Mustafi gitti. Ara pası Aubameyang'a. Aubameyang'ın pası Lacazette'e geçmedi. Wesley. Samatta. Tekrar Wesley. Wesley'nin ara topu. Samatta. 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 Samatta vurdu. Leno çıkardı. Leno. Şimdi Nakamda. Ara pası Samatta. Samatta kaleci. Nakamda. Jack Grealish. Grealish. Şaka girdi araya. Sancho ile çıkıyoruz şimdi. Jadon Sancho. Sancho. Sancho gitti. Sancho Thiago'ya oynadı. Thiago bekledi arkadaşlarını. Şimdi Aubameyang tuttu topu. Aubameyang'ın pası nereye? Jota kaptı topu. Jota'nın ara pası. Samatta. Samatta. Envame Samatta. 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 Samatta boş kaleye yuvarladı. Topu ağlara gitti. Defanstan çok büyük hata. Samatta durumu dört üçe getirdi. Martinelli girmek istiyor araya. Giremedi. Şimdi sağ kanattan Jota ile geliyorlar. Jota. Jota ceza sahası doğruna yol elde. Samatta. Samatta gelmedi. Şu top ağlarda. Abi nasıl yedik bu golü? Kim bu adam? Grealish mi? Wesley. Topu ağlara gönderdi. dört dörtlük beraberlik yaptılar.
Kupada dört dörtlük bir maç oynuyoruz şu anda. Şaka girdi araya. Martinelli'yi gördü. Martinelli'nin pası. Aubameyang. Aubameyang'dan Özil'e. Özil'den Pepe'ye. Pepe. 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 Pepe sıyrıldı. Pepe. Nicolas Pepe. Pepe'nin golü. Durum beş dörde geldi. Goller yağmur gibi yağıyor Wembley Stadyumunda. Taraftarlar çılgına dönüyor. Nakamda. Aston Villa bir gol daha arıyor. Thiago indirdi Mesut. Mesut baktı. Mesut Aubameyang'ın önüne yuvarladı. Geçmedi. Ne oldu? Hocam maçı bitirdi. F A Cup ikinci turunda beş dört Aston Villa'yı zor da olsa yeniyoruz. Maçta dokuz gol var. Mükemmel bir maçtı. Lacazette'in hat-trick'i yedi buçukla en iyi oyuncu. Samatta da yedi buçuk. Samatta da gerçekten iyi oynadı. Ve bir üst tura çıktık. Bir üst turdaki rakibimizi göreceğiz şimdi. Arsenal'in rakibi West Ham United oluyor. Premier Lig'in on üçüncü hafta maçında Brighton Hove Albion'a artık bakayım, muhtemelen evimizde oynuyoruz. üç iki yeniyoruz. İşte bu. İşte bu Arsenal. Diğer sonuçlar da ekranlarda. Geçtiğimiz zaman yirmi sekiz puanla lideriz. yirmi yedi puanla Liverpool ikinci, Everton yirmi altı puanla üçüncü sırada ve diğer sonuçları da görüyorsunuz. Premier Lig'in on dördüncü hafta maçında Everton'a konuk oluyoruz. Everton güçlü takımlardan. Simülasyona verelim. Simülasyona verdik. üç sıfır kazanıyoruz Everton'a karşı. İşte bu be. Baktığımız zaman otuz bir puanla lideriz. Puan farkını dörde çıkardık. Güzel. İşte bu be. Şampiyonlar Ligi beşinci grup maçı. Bayern deplasmanına gidiyoruz. Kadromuz bu şekilde. Şaka bayağı kötü ya. Şakayı değiştirsek. Bakıyorum. Evet, Şaka ve Aubameyang çıkacak yerlerine. Buradan Nicolas Pepe'yi alalım buraya da. Bu şekilde oynayacağız. Evet, kadromuz bu şekilde oldu. Bu şekilde başlayacağız maça. Bayern'in kadrosu da ekranlarda. Onlar birinci, biz deplasman formamızda oynayacağız. Hızlıca Bayern'in kadrosunu sayayım. Kalede Neuer, defans dörtlüsü Pavard, Sule, Orziola, Odriozola, Hernandez. Defa onların önünde Cuisance, Tolisso, Coutinho, sağda Coman, solda Perisic ve forvette Fiete Arp.
Allianz Arena'da Bayern Münih'e konuk oluyoruz. Şampiyonlar Ligi grubunun beşinci maçı. Bakalım bu maçtan nasıl bir sonuçla ayrılacağız. Bayern'i yenmek istiyoruz. Liderliğe geçmek istiyoruz. Haydi Arsenal. Haydi çocuklar. Coutinho, Tolisso, Süle ile oynadı. Süle'den Hernandez. Hernandez, Tolisso. Tolisso. Baktı arkadaşlarına. Pas atacak bölümü buldu. Faul yaptık ya. Şimdi Niklas Süle. Süle arkadaşlarına baktı. Fite Arp'a doğru. Arp indirdi. Coutinho. Arp. Geçemedi. Guendouzi. Thiago girdi araya. Nicola Pepe'nin önüne. Pepe arabası geçer mi? Geçti. Lacazette koş. Lacazette gitti. Lacazette. Lacazette. Şut. Lacazette. Oha, Lacazette yandan dışarı vurdu Lacazette. Perisic. David Luiz'e kaldı. Thiago. David Luiz. Guendouzi. Şimdi Sancho. Sancho'nun pası. Lacazette. Lacazette şut. Yan direkten direğin dışına çarptı, dışarı gitti. Perisic'in önüne doğru Nicola Pepe karşıladı. Pepe'nin pası. Şimdi Sancho. Jadon Sancho Guendouzi'ye geçirmek istedi, geçiremedi. David Luiz girdi araya. Lacazette'le oynadı. Lacazette David Luiz oynadı. David Luiz Sancho'ya bir kez daha. Sancho'nun pası. Lacazette, Lacazette, Lacazette. Lacazette aldı, çekti, vurdu, topu ağlara gönderdi. Alexander Lacazette takım bir sıfır öne geçirdi. Sancho'nun pası Tierney. Tierney'den tekrar Sancho'ya. Sancho. Guendouzi'yi gördü. Guendouzi kaptırdı. Cuisance. Cuisance gitti. Cuisance'in arabası. Arp. Arp ceza sahasında. Arp vurdu. Kaleci çıkardı. İkinci pozisyon Perisic topu ağlara gönderdi. Perisic bizi ilk maçta da bitirmişti. İkinci maçta da golü süz. Golünü atmadan geçmedi. Guendouzi aldı topu şimdi. Guendouzi arkadaşlarına baktı. Guendouzi'nin arabası. Nicola Pepe. Pepe çekti. Pepe. Guendouzi. Lacazette gelişine vurdu. Neuer çıkardı. Davies uzaklaştırdı. Gnabry indirdi. Thomas Müller. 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 Şimdi Gnabry. Gnabry. Mustafi girdi araya. Mustafi pasını aktaramadı. Müller. Davies. Kaleciden çok büyük bir hata. Boş kaleye topu ağlara gönderdi. Fiete Arp. Çok büyük hata ya. Lacazette Sancho ile başladı. Sancho baktı arkadaşlarına. Arabasını gönderdi. Davies.
Perisic. Şimdi Odriozola. Odriozola gitti. Odriozola'nın pası Martinelli. Leno hemen oynadı. Uzun bir top. Süle indirdi. Tolisso. Tolisso'nun ara pası. üç bir oldu durum. üç bir. Fite Arp attı, durum üç bire geldi. Abi biz daha Bayern'i yenemiyoruz ya. Son saniyeler artık, maç bitti. Deplasmanda Bayern Münih'e üç bir kaybediyoruz. Çok yaklaşmıştık ama kalecinin iki basit hatasıyla kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bayern de güçlü takım. Finalde öcümüzü alırız. Arp maçın yıldızı olmuş. Diğer sonuçları da gösteriyorum hemen. E, Trabzon Dinamo Kiev'i bir sıfırla geçmiş ve ligdeki gruptaki puan durumu bu şekilde oluyor. Bayern birinci, Arsenal biz ikinciyiz. Trabzon üçüncü sırada. Dinamo Kiev ise sıfır puanla hiçbir şansı kalmadı. Ya Trabzon, biz Trabzon'u yenmiştik. Son maça bağlı. Bakalım ne yapacağız. Premier Lig'in on beşinci hafta maçında Southampton'la karşılaşıyoruz. Evimizde oynuyoruz. Bakalım simülasyona verdik. bir sıfır kazandık. İşte bu. Baktığımız zaman otuz dört puanla lideriz. Liverpool otuz puanla hemen arkamızda takipte. Everton var onun arkasında. Crystal Palace, Norwich, Manchester United diye gidiyor. Şöyle bakıyorum. Bir Tottenham'ın durumu kötü. Lider Tottenham şu anki haline bak. Chelsea çok kötü. İkisinin kapışıyor bildiğiniz kötülükte. Ee, Southampton maçıyla, yani bu maçla beraber beşinci bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Çok emek veriyorum. Beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.